Mü'mine hilm, yumuşak huy ve ilim yakışır. Mümin insanlar arasında güzel ahlakıyla temeyyüz etmelidir. Kişi ilim, hilim, vakar, muhabbet, kerem, hayır ehli olmalıdır. Cömert ve işlerinde ihtiyatlı olmalıdır. Hadis-i şerifte, halim, başkalarının kusurlarını aldırmayan, kerim, gücü yettiği halde af edendir buyurulduğunu Ebu Hureyre radıyallahu anh haber vermiştir. Şeytan, ilimle konuşan, hilimle susan alimden çok çekinir. Bu sözü İbrahim bin Ethem'in rahmetullahi aleyh söylediği nakledilmiştir. İblisin, alimin sükûtu kelamından etkilidir dediği de bildirilmiştir. Allahu Teala katında ilmini hilm ile süsleyen alimden eftal kimse yoktur. Hilm, hiddeti terk etmek, şiddete tahammül etmektir. Bazı kelam ilmi alimleri, insanın zineti hilm, zenginliği ilimdir buyurdular. Bir hadisi şerifte, Ya Rabbi, beni ilimle zengin et, hilm ile süsle buyurulmuştur. İlim öğrenirken ehemmiyetli olanı öne alınmalıdır. İlmin en önemlisi de kıymetli olan ve sahibini doğru yola irşad edendir. Fıkıh, tefsir, hadis ilimleri, din ilimlerinin mühim olanlarıdır. Arabi ilimlerden önemlileri, nahiv ve meani ilimleridir. Kıymetli, sağlam ve doğru yola götürücü olmayan ilimle uğraşmamalıdır. Çünkü bu, fırsatı kaçırmak ve ömrü boş yere harcamak olur. Hangi ilmin daha kıymetli, daha önemli olduğu İhyaül Ulum kitabında ilimlerin taksimi babında bildirilmiştir. Seyyid Alizade, Şiratül İslam. İki mecelle kaidesi öğrenelim. Def-i mefasid, celb-i menafiden evladır. Mecelle otuzuncu kaide. Yani kötülüğün giderilmesi, menfaatin elde edilmesinden önceliklidir. Yani günahtan kaçınmak, sevap işlemekten önce gelir. Ehven-i şerreyn ihtiyar olunur. Mecelle yirmi dokuzuncu kaide. Bir kimse iki şerden birini seçmek mecburiyetinde kalırsa, diğerine nispetle daha hafif olan tercih edilir. yedi Ağustos Mevlana Takvimi.